Merhaba, ben doktor öğretim üyesi Özge GEDİK. 2012 yılından bu yana Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nde öğretim elemanı olarak çalışmaktayım. Artık birçoğumuzun bildiği gibi odyoloji bilimi işitme ve denge bilimi olarak ifade edilmektedir. Bu bölümde okuyan öğrencilerin eğitimleri boyunca alacakları teorik eğitimlerin yanı sıra klinik uygulamalar ve stajlar da büyük önem arz etmektedir. Üniversitemiz kuruluşundan bu yana odyoloji bölümü öğrencilerine gerekli teorik altyapının yanı sıra klinik uygulama ve staj imkanı da sağlamaktadır. Öğrencilerimiz akademisyenlerimizin gözetiminde eğitim hayatları boyunca klinik uygulamalar yaparak ve hasta bakarak teorik bilgilerini pekiştirme şansına sahiptirler. Sizler de donanımlı birer odyolog olarak mezun olmak istiyorsanız sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.